Roboski'de yaşananlar ancak devletin sorumluluğunu kabul etmesi, faillerin yargılanması, hakikat tüm açıklığıyla ortaya çıkarılması ve mağdurların adalete inancının sağlanmasıyla gerçek anlamda aşılabilir. Demokratik bir barış, inkar ve cezasızlık üzerine değil, hakikat, adalet ve yüzleşme temelinde inşa edilebilir.
Bu ülkenin en karanlık gecesi aradan on dört yıl geçmesine rağmen halen aydınlatılabilmiş değil. Ne mi olmuştu? Bundan tam on dört yıl önce yirmi sekiz Aralık iki bin on bir tarihinde Roboski'de yirmi biri çocuk olmak üzere otuz dört tane Kürt vatandaş üzerine F on altılar bombaları yağdırdı. Ve sonra çıkıp açıklama yaptılar. Utanmadan, sıkılmadan operasyon bir hata dediler. Nasıl bir hatadır ki bu? yirmi bir çocuk olmak üzere otuz dört tane canı alan bir hata. Nasıl bir hatadır ki Kürt halkının başına bombaları yıkan bir hata. Biz buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Bu bir hata değil, bu bir tercihtir. Eğer siz yirmi birinci yüzyılda halen F on altıların reklamını yaparsanız, siz eğer halen yirmi birinci yüzyılda İHA'ların, SİHA'ların reklamını yaparsanız bu hatalar katlanarak devam edecek diyoruz. O yüzden barış ve demokratik toplum sürecinden geçtiğimiz bugünlerde böylesi hataların bir daha bu ülkenin başına gelmemesi için derhal Roboski için adalet demeye, Roboski hakikatini ortaya çıkarmaya davet ediyoruz bu devleti.